Bizim görevimiz zafer kazanmak değil. Bizim görevimiz seferde olmaktır. Peki şimdi biz burada Mekke'nin fethinden bahsedeceğimiz şu esnada Mekke'nin fethini anlamak için kişinin önce sefere çıkmayı göze alması gerekmez mi? Seferde olmayanın zaferde sözü olabilir mi? Bakıyoruz şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yirmi üç yıllık hayatına zafer bir anlamı gelmiş? yirmi üç yıl mücadele vermiş. Öyle ki Allah Celle Celaluhu ayeti celilede ne buyuruyor? Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamber. Allah Celle Celaluhu'nun en sevdiği kul. Kendisini makamında ağırladığı bir kul. Hiçbir yarattığına vermediği bir mükafatı verdiği bir peygamber yirmi üç yıl mücadele vermiş. Peki biz mücadele verirken ne kadar mücadele verebiliyoruz? Korkarım biz dışarıyı bırakın evimizde dahi mücadele veremiyoruz. Fethi anlamak için önce kendi evini fethetmek zorundasın. Peki nereden başlar bu fetih? O fetih önce iman etmekten başlar. Nedir iman etmek? La ilahe illallah. Hayır, la ilaheden başlar. Önce bütün ilahları yok saymaktan başlar. O putlar sadece dışarıdakiler değildir, kalplerdekidir. Kalplerdeki putları yıkmayanın dışarıdaki putları yıkması mümkün değildir. Peki soralım, la ilahe kısmını kaçımız tam manasıyla yaptık? Şimdi zaman zaman geliyorlar, diyorlar ki hoca efendi, hoca efendi anlatıyorsun anlatıyorsun ama bam telimize basıyorsun. Bak şöyle olur ha, böyle olur ha diye aba altından soba gösteriyorlar. İşte orada iman ortaya çıkar. Ben Allah için var oldum, Allah için yaşıyorum, Allah için mücadele veriyorum. Ölümüm de hayatım da ona aittir diyebilmektir la ilahe. İllallah o zaman ne yapar? Karşılık bulur. Eğer onu diyemiyorsa bir kimse, o takdirde onun yapacağı hiçbir şeyin karşılığı zafere ulaşmaz.